Muhallebili revani. Keki için üç yumurta, yarım su bardağı toz şeker, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı irmik, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu. Muhallebisi için üç su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir yumurta, üç yemek kaşığı toz şeker, bir paket vanilya. Şerbeti için iki buçuk su bardağı toz şeker, üç su bardağı su, birkaç damla limon suyu.
Bunu annem çok sık yapar.
Hı hı.
E, ben de ondan öğrendim. E, evet, e, annemi öpüyorum.
Hemen selam söyle Harun'a.
Sevgiler, saygılar.
Adını söyle, bir gururlansın söyle.
E, Neba- evet, Nebahat Atasoy.
<laughs>
Kendisini çok severim. Çok üstümde emeği vardır.
Hı hı.
Hala da var çocukların üstünde de. E, ben küçüklüğümden beri oruç tutuyorum. E, tabii ortaokuldan, yani kendim bildim bileli oruç tutuyorum.
Öyle mi? Allah kabul etsin.
Hiç de bırakmadım. İşte bırakmaya da <laughs> niyetim yok.
Süper.
Çünkü çok e, büyük bir haz alıyorum. Yani o e, iftar sofrasını hazırlamak, o iftar beklemek e, beni çok mutlu ediyor. E, çok tatmin oluyorum.
Manevi olarak bir kere insan çok iyi hissediyor, evet.
Evet, gerçekten.
Tarifimiz çok kolay.
Çok kolay. Evet.
Ee, bir yandan konuşmaya devam edelim.
E,
Güzel böyle bir kek e, hamuru hazırlayacaksın. Öyle gibi gidecek.
evet, aha, evet, evet. Şey, şimdi önce e, şekerimizi e, koyuyoruz. Yarım su bardağı toz şeker, üç adet yumurta e, koyacağım.
Güzel böyle bir kek yapıyoruz.
Evet, hafif oluyor.
Hı hı. Kabarık kabarık böyle bir puf puf oluyor. Onu da iyi çırparak herhalde yapacaksın.
Evet, evet. Yani zaten e, bunun e, püf noktası e, şekerle e, yumurtayı iyi çırpmak gerekiyor. Çok beyazlaşması gerekiyor.
Hı hı. <laughs> Olsun, hiçbir şey yok.
Evet, aynen.
Ben de yapıyorum.
Evet. Üçüncü yumurtamızı da kırıyoruz.
Hı hı. Yumurtalarım çok şey taze, böyle incecik kabukları var.
Taze, evet, hemen kırılıyor. Bunu güzel çırpacağız.
İstersen sana yaklaştıralım.
Hı hı. Evet Nursel'cim, şimdi yavaş yavaş malzemelerimizi ekleyebiliriz.
Bayağı beyazlayana kadar, köpürene kadar.
Evet, çırptık. Hı hı.
Bir bardak un.
Ee, bir bardak un.
Bir bardak şurada irmiğim var.
Evet, irmiğimizi döküyoruz.
Şekerini zaten yarım bardak atmıştın. Bir çay bardağı sütün.
Evet, aha.
Bir çay bardağı.
Bir çay bardağı sıvı yağ.
Dong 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 dong. <laughs> Şöyle.
Bir paket kabartma tozu.
Bunu da buraya.
Gerçekten çok kolay bir karışım ama e, tutmayabiliyor, olabiliyor. Mesela çok da şeyse üzülme, senin kabın değil, kacağın değil, e, ro-
Hı hı. Evet, başka mutfaklarda e, bocalayabiliyorum. Evet.
mikserin değil, fırının değil.
Anneme gidince bile e, çok bocalıyorum.
Evet, ben de öyle oluyorum.
Bunu şimdi fırına koyalım.
Şimdi yağlı kağıt yaptık.
E, çıkartması daha kolay olacak o yüzden.
Evet. Buyur.
Keseceğiz çünkü.
Ben sana tutayım bunu.
yüz, yüz seksen derece iyidir.
Bence de.
Hı hı.
Şöyle bir kısalım birazcık.
Evet. Şimdi muhallebimizi yapacağız.
Şimdi orada olurken
Evet, şimdi iki yemek kaşığı un koyacağım. Kaşık alabilirsem sana zahmet.
al bakalım. Önce soğuk, klasik muhallebi yaparmış gibi.
Hı hı. Evet, öyle yapıyoruz. İki yemek kaşığı unu koyduktan sonra.
Onlar ölçülü zaten.
Evet, hı hı.
üç üç kaşık şekerin var.
Ee, üç kaşık şekerimizi koyalım.
Direkt dökebilirsin istersen, ölçülü zaten.
Hı hı. Şöyle döktüm.
Tamam.
Mısır nişastamız var.
Hı hı. Güvecimiz bir can çekişiyor.
Evet.
Ha göster. Bütün kusurlarımı göstereceğim.
Bir paket vanilyamız var. Nursel'cim bir de yumurtamız var. Bir yumurta kırıyoruz.
Süper. Kıran da var, kırmayan da var. Böyle hani yumurta kokusu istemezseniz kırmayabilirsiniz de.
Evet, kırınca daha bir... Hı hı.
Ben de seviyorum. Ya yumurtayı çok seviyorum.
Evet, evet. <laughs> Aynen.
Bazı insanlar mesela soğan, yumurta böyle iyi yaptıkları şeyler oluyor. Ben böyle Allah Allah diyorum ya, soğan sevilmez mi, yumurta sevilmez mi? Olabiliyor.
Benim de Ramazan'da vazgeçemediğim, yani babamdan bana geçen diyeyim, pastırma. Yani o sıcak pidenin arasına o pastırmayı yemeden iftarı açamıyorum.
Hmm.
Yani e, çok seviyorum.
Alışkanlık. Evet.
Evet, o sadece bir ay hani pastırma yiyoruz. Yani çok seviyorum çünkü hani sonrası kokusu çok fena ama yerken çok lezzetli.
Süper. Masada var mı olmazlarınız böyle?
Tabii tulum peyniri mutlaka olacak.
Ay. Hmm.
E, tahin pekmez mutlaka. İşte kahvaltı, evet.
Önden zaten böyle bir kahvaltı gibi çok daha güzel oluyor.
Evet. Hı hı. Zaten onları yedikten sonra hemen doyuyorsun. Başka yemeğe gerek kalmıyor. Biz misafir olmayınca sadece onlarla geçiştirebiliyoruz bazen.
Benim de böyle çok iştahım kapalı oluyor Ramazanlarda. Hani böyle kahvaltı, böyle çay saati ikramları falan, onları daha çok yiyebiliyorum. Daha çok seviyorum.
Evet, evet. Ya pide olsun, sıcak pide.
Hı hı.
E, yeter yani.
Bir de bütün gün
O çocukların e, eli o pideden bir yanacak. O pide kuyruğuna o çocuklar bir girecek.
evet, evet, evet.
O zaman çocuk oluyorlar gerçekten.
Aynen, ben oğlumu gönderiyorum hemen onun tadına varsın diye.
Hı hı.
Özellikle e, sahura kaldırıyorum. O kültürümüzü görsün istiyorum. E, anne diyor çok uykum oluyor ne olur yapma diyor. Ben zorla <laughs> yaka paça kaldırıyorum onu. E, iftar sofrası gerçekten çok keyifli. Yani o masada beklemeyi çok seviyorum. Yani dışarı yemeğe gitsek bile yarım saat öncesinden gidiyorum. O yemekte beklemek e, çok bana bir haz veriyor yani.
Hı hı. Evet. Şimdi böyle oruç tutan var, tutamayan var ama şey olarak e, bizim çok güzel bir özelliğimiz var.
Hı hı.
Çok kişi dikkat ediyor biliyorum. Hani oruçlu insan var etrafta deyip hani yemek yemiyor ya bazı insanlar.
Evet, evet. Onlara çok saygı duyuyorum.
Ne kadar tatlıyız biz gerçekten, ne kadar saygılıyız.
Evet, gerçekten. Evet. Hı hı.
Mesela restoranda bile olsa hani insanlar iftar açmayı bekliyor ya, bakıyorum oruçlu olsun olmasın bekliyor ya.
Son- Onlar da bekliyor.
Diyorum helal olsun bize.
Hı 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 hı. Nursel'cim bu tamam.
Kapadım.
Kapatabiliriz. Evet. Hatta şöyle alalım şu tarafa.
Hemen revanine bakalım.
Hı hı.
Güzel. Keyfi yerinde.
Evet.
Hafiften böyle bir kabarmış, böyle bir güzelleşmiş.
<laughs> Hı.
Şimdi o olacak.
Olacak. Ee, önceden yaptığımız şerbetimiz de var.
Tamam.
Ee, piştikten sonra arasını açacağız. Şerbetimizi dökeceğiz. Sonra muhallebi, <laughs> aynen ben de çok acıktım şu an.
Yutkundum. <laughs>
Muhallebi arasına koyacağız. Tekrar e, üstünü kapatacağız. E, sonra soğuması için bekleyeceğiz.
Anladım. <laughs> Onu anladım, tamam.
<laughs> Evet.
O zaman üçüncü yemeğin arasında bir yerde herhalde denk gelir.
Yemeği.
O zaman tamamlarız. Tarifi yazın bir köşeye. Biz hemen üçüncünün hazırlığını yapalım.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi buyurun.